Ekonomide deneyim mi yoksa bilgi mi?
Ya bence bilgi zaten aslında deneyimle aşağı yukarı aynı şeydir ama maalesef bence bilgi yeterli. Eğer doğru bilgiye ulaşırsan her şeye sahip olursun. Ama maalesef bilgiyi verenler ya da bilgiyi veren eğitim kurumları bir yerlerden fonlandıkları için, birileri tarafından yönetildikleri için hepsinin bir şeyi var. Tabii ki sana istediğin bilgiyi vermeyecek, her bilgiyi vermeyecek.
Yani yönlendirmeli eğitim mi yapıyorlar?
Tabii ki dünyanın her yerinde yönlendirme eğitim var. Yani benim anlattığım gibi yani sonuçta şey eğitim var. Yani hani senin iyi bir çalışan olmanı sağlıyor. Bunu Henry Ford söylemiş yani. Henry Ford da söylemiş. Rockefeller da söylemiş. Rockefeller ne demiş? Biz öyle bir sistem kurmalıyız ki eğitim kurumunu kurarken çocuklar ellerini kaldırsınlar, tuvalete gitsinler, itaat etmeyi öğrensinler. O yüzden ellerini kaldırıp tuvalete gidiyor, itaat ediyor çocuk küçük yaştan itibaren. Bir de parayla ilgili hiçbir şey öğretmememiz lazım ki para sahibi olup güç sahibi olmasınlar. Henry Ford diyor bankacılık ve para finans sistemiyle ilgili hiçbir şey öğretmememiz lazım. Öğretirsek devrim olur yoksa diyor. Yani dolayısıyla sana bilgi veriyorlar ama verilen bilgi o belli süzgeçten geçirilen. Bu aşılarda falan tıpta da böyle yani ne diyorlar işte o gün tıp konularında falan da var böyle hani belli konularda vardı ya şimdi bu sıvı mıvı konularında falan oldu. Ondan sonra ne diyorlar işte bu faydalı diyorlar. Sonra yıllar sonra onun faydalı olmadığı ortaya çıkıyor. Veya ne bileyim işte bir tütün ürünü var zararlı. 1950'lerde bu faydalı diye reklamını yapıyorlar. Sonra bunun zararlı olduğu çıkıyor. Margarin faydalı diyorlar. Zeytinyağı yemeyin diyorlar. Bunların hepsi bilim adamları söylüyor. Margarin diyorlar o zaman <laughs> tamam mı? Sonra yıllar sonra yanlış oluyor. Dolayısıyla hani bilim, evet bilgi önemli ama bilgiyi aldığın yerler genelde kitabi bilgi, en azından okullardaki bilgi bir yerden beslenen bilgi olduğu için senin o bilgiyi teyit etmen için sokağa da çıkman lazım. Dolayısıyla sen sokakta o adamın praktis ederek gördüyorsan onu yapıyorsa doğru bilgidir o. Ben o yüzden hani gerçekten hani bana bazen doktorlar falan filan böyle doktorlarla ilgili söylüyorum. Hani işi bırak, ekonomiyi bırak. Şunu yemeyeceksin, bunu yapmayacaksın falan filan diyorlar. Bakıyorum. Abi diyorum adam 85 yaşında, öbürü 82 yaşında, öbürü 80 yaşında. Hep bunlar yapmışlar bunu diyorum. Bir şey de olmamış. Acaba diyorum bu verdikleri bilgi ne kadar doğru diye soru işareti yapıyorum bazı bilgilerle ilgili. Çünkü eğitim sistemi farklı olabilir.